Özellikle koronavirüsten
Alo 153 Çözüm Masası Çağrı Merkezi gelen taleplerin karşılanması, sorunların çözüme kavuşturulması adına çalışmalarını yürütüyor. Kütahya Belediye Başkanı Alim Işık da Alo 153 Çözüm Masası Çağrı Merkezi üzerinden 65 yaş üstü ve kronik rahatsızlığı olan hemşehrilerini arayıp hatırlarını sordu.
Zülküf Beyciğim, iyi günler diyorum. Ben Alim Işık Belediye Başkanı. Nasılsınız? Şimdi şöyle, bizim 153 çözüm masamıza daha önce bir müracaatınız olmuş. O konuyla ilgili yapabileceğimiz herhangi bir şey var mı? Memnun musunuz belediyemizin hizmetinden, bu hizmetinden?
Koronavirüs tedbirleri kapsamında dışarı çıkmalarına kısıtlama getirilen 65 yaş üstü ve kronik rahatsızlığı olan vatandaşları Alo 153 Çözüm Masası Çağrı Merkezi üzerinden arayan Başkan Alim Işık, telefon görüşmesinde hemşehrileriyle sohbet etti. Vatandaşları bir ihtiyaçlarının olup olmadığını soran Başkan Işık, onlardan ihtiyaç halinde Alo 153 Çözüm Masası'nı aramalarını istedi. Görüşmede hemşehrilerinden dışarı çıkmamalarını da rica eden Alim Işık, bu salgını birlik ve beraberlik içerisinde atlatacaklarını ifade etti. İlgi ve alakasından dolayı Başkan Alim Işık'a teşekkür eden vatandaşlar başarılar dileyip dualarını iletti.
Kaydınız alındı beyefendi. Size en kısa sürede geri dönüş yapılacaktır.
Biz de size teşekkür ediyoruz bu tür.
Biz teşekkür ederiz. İyi günler.